Almanya'da gönüllü gıda yardımı yapan ve yemek dağıtan Tafel adlı aşevlerine olan yoğun talep bekleme listesi oluşumunu zorunlu kıldı. Liste uzarken yardımların ekonomik kriz nedeniyle yüzde otuz oranında azaldığına dikkat çekildi ve durumun daha da kötüye gideceği belirtildi. Tafel adlı aşevinin Hessen Bölge Başkanı Willi Schmid, "Durum haftadan haftaya daha kritik hale geliyor. Aşevlerimizin yarısından fazlası kabulü dondurdu" dedi. Yılbaşından bu yana Hessen eyaletinde yirmi beş bin Ukraynalı mülteci ve otuz beş bin dar gelirlinin aşevine gelmeye başladığını ifade eden Schmid, eyalette toplam sayının yüz otuz beş bine çıktığını açıkladı. Schmid, "Bağışlar düştü. Bazı marketler daha önce bedavaya verdikleri ürünleri, dükkanı kapattıktan sonra insanların ürünleri daha ucuza satın alabileceği modeller geliştirdi. Beklemeye aldığımız insanlara sıra ocak ayında anca gelir" diye konuştu. Mültecilerin yanı sıra yardım için başvuranların daha çok emekli ve yalnız yaşayan anne olduğuna işaret eden Tafel, acil yardıma ihtiyaç duyduğunu yineledi. Tafel Almanya Başbakanı Jochen Brühl geçtiğimiz günlerde "Devlet yetersiz, yardım çok gecikiyor. Devletin yapamadığını biz yapamayız" çıkışı yapmıştı. Brühl, yardım alanların büyük kısmının sağlık sorunu yaşadığına da işaret etmişti.